Serap Hanım, öncelikle bu kamu iktisat teşekkülü olan TUSAŞ'ta şehit olan personele Allah'tan rahmet, yaralılara şifalar diliyorum. Benim sesim kendime geliyor, onu reji bir ayarlayabilir mi?
Arkadaşlar rica ederim bir teknik olarak baksınlar arkadaşlarımdan.
Evet, Serap Hanım muhtemelen sosyal medyada yapmış olduğum inceleme ve araştırmaya göre 8-3 vardiyasının çıkımı 3.15, 3.25 sıralarında terör örgütü mensuplarının Nizamiye'nin, ki bu tesiste 8 veya 9 tane daha nizamiye kapısı var. Personelin çıkış yaptığı bir nizamiyeye gelmek suretiyle öncelikle bir bomba patlatması ya da canlı bombanın kendini patlatması sonucunda hedef gözetmeksizin iki teröristin uzun namlulu silahlarla nizamiyeye ateş ederek içeri girmeleri, bu esnada sırt çantalarında da yine uzun namlulu silahlarda kullanacakları mühimmat ve içeride belki de kullanabilecekleri mühimmat olduğunu bize gösteriyor. Çünkü büyük kamp çantaları var sırtlarında. Yani terör örgütü anlamında daha öncesinde keşif yapılmış, çalışma yapılmış. Bu çalışma doğrultusunda bu tesis seçilmek suretiyle çıkış saati ve o çıkış saatine göre eylem hazırlığına geçilmiş. İlk patlamayla birlikte bir şok yaratılmış. O şokun etkisiyle muhtemelen burada silahlı özel güvenlik personelinin de o şokun etkisiyle pozisyon alacağı sırada görüntülerde bir kadın ve erkek teröristin kapıya kadar ulaştığı ve içeri girdiği şeklinde izlenimim var. Evet, Türkiye'nin maalesef geçmiş tecrübelerine baktığınız zaman bölücü terör örgütü, din motifli terör örgütü ve sol orijinli terör örgüt saldırıları var ama son 3 yılını incelediğinizde din motifli özellikle IŞİD Horasan yapılanmasının sondan geriye doğru gittiğimizde İstanbul Kilise ve Taksim saldırısı, bölücü terör örgütünün Ankara'nın göbeği başkentte İçişleri Bakanlığı'nın önünde İçişleri Bakanlığı nizamiyesinde yapmış olduğu saldırı, yine aynı şekilde din motifli terör örgütünün GAR saldırısı, Türkiye'de uyuyan hücre modunda bölücü terör örgütünden ziyade benim açımdan din motifli terör örgütlerinin daha tehlikeli ve tehdit oluşturduğu izlenimi ortaya çıkartıyor. Niçin bunu söylüyorum? Çünkü devlette devamlılık varsa ülkenin geçmiş Yani bir sene önceki İçişleri Bakanı bölücü terör örgütünün içeride bir yapılanmasının artık kalmadığını, sadece de dağda 74 taneye yakın terörist kaldığını ve onların ayakkabı numaralarına kadar bilindiğini beyan etmiş ve biz vatandaşlar olarak da ya da konunun uzmanları olarak bunu devletin sözü, devletin beyanı olarak kabul ettiğimizi düşünürsek bu işi İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın son 6 ayda yapmış olduğu sosyal medya paylaşımlarında görüyoruz ki 23 ya da 25 ile yayılmış din motifli terör örgütlerinden bir şekilde ya taşeronların ya da din motifli terör örgütünün bizzat kendisi tarafından yapmış olmasının ortaya çıkması akla mantığa daha uygun oluyor. Ama burada dikkat edilmesi gereken bir konu da şu Serap Hanım. Yani bakıyorsunuz şimdi Fethullahçı terör örgütünün elebaşısı olan Fethullah Gülen'in Amerika Birleşik Devletleri'nde ölmesi, devamında siyasetin bir şekilde tekrardan bir açılım, tırnak içerisinde barış görüşmeleri veya örgüte, yani PKK terör örgütüne lağvedilmesi konusundaki istek ve arzusunu orta ve uzun vadede stratejiler belirlemeden, güvenlik bürokrasisinden de bu konuda tavsiyeler almadan ortaya çıkartmasının sonuçlarını yaşıyoruz. Ne demek istiyorum? Bakın şimdi anayasayla belli. Ceza kanununa göre ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası almış bölücü terör örgütte elebaşını siz çıkartıp hangi kanuna istinaden meclise getirip bir kürsüde konuşma yaptıracaksınız? Bunun önüne arkasını düşünmeden bu açıklamaları yapıyorsunuz. Toplumda bir refleks oluşuyor. Bundan güvenlik bürokrasisinin haberi yok. Yani içeride güvenliği sağlayan jandarmanın, polisin, benim düşüncem, dışarıda askeri birliklerin muhtemelen Devlet Bahçeli'den öğrendiler bölücü terör örgütünün elebaşısının meclise gelip kürsüde konuşacağını. Günün sonunda da sizin savunma sanayi şirketinize Ankara'nın göbeğinde, başkentte uzun namlulu silahlarla, el bombalarıyla, patlayıcılarla saldırı yapılıyor. Şu anda evet şehit olan vatandaşlarımız var, yaralılar var ama yani Türkiye'nin bir an önce artık bu konuları konuşması gerekiyor. Yani siyasetin dili önünü arkasını düşünmeden bu konuşmaları yaparsa bakın Türkiye başka şeyleri konuşmaya yeltenirken, başka sorunlarımız varken bir anda PKK terör örgütünün elebaşısının meclise getirilmesiyle sarsıldı. Bu ne demek istiyor? Ne yapılmak isteniyor? Bakın terörle mücadele edilir. İşte terörle bu şekilde müzakere etmeye kalkışırsanız sonuçlarını da bu şekilde acı alırsınız. Türkiye'nin geçmişte terörle ve terörle mücadelesinde çok tecrübeleri vardı. Acı sonuçları da gördü. Ama bugün bakıyorsunuz sorumsuz, sorgusuz birileri bir açıklama yapıyor. Öbürsü günde bu olaylarla karşılaşıyoruz. Yani 13 yaşında güvenlik bürokrasisine geldim, 50 yaşına geldim. Halen Türkiye'nin sanki bu coğrafyada dış güçler tarafından tekrar bize Orta Asya'ya gönderilecekmiş gibi laflarıyla uğraşmaktan, Türkiye'nin beka sorunu var laflarını dinlemekten, işte Türkiye'ye şu girecek, bu girecek laflarını dinlemekten gerçekten sıkıldım. Türkiye'nin liyakatli, tecrübeli, devlet aklı olan kamu güvenlik bürokrasisine ihtiyacı var. Türkiye'nin şovenist açıklamalar yapmayan siyasetçilere ihtiyacı var. Türkiye'nin gerçekleriyle hasbihal olacak, dertlenecek ve bunları çözecek akademisyenlerine, akademik kariyeri olanlarına ve bilim insanlarına ihtiyacı var. Bakın açıklıyorum yani ya Ankara'nın göbeğinde İçişleri Bakanlığı önündeki saldırıyı yapanları bu ülkede paramotorla gelenler diye tanımlayan bir İçişleri Bakanı'ndan işte yoktu. Bölücü terör örgütü mensubu ülke içerisinde yoktu. Şimdi bu saldırı bölücü terör örgütü çıkarsa bunu nereye konumlandıracağız? Bu İçişleri Bakanı'nı nereye konumlandıracak Türkiye? Şimdi onun için yani Türkiye'nin bir an önce sınır güvenliğini sağlaması gerekiyor. Bu sınır güvenliği üzerinden geçişleri durdurması gerekiyor. Bu insan kaçakçılığıyla birlikte Türkiye'ye giren din motifli terör örgütü, ki ben bölücü terör örgütü çıkma ihtimalini biraz daha zayıf görüyorum. Din motifli terör örgütünün içerisindeki aparatların bir saldırısı olma ihtimalini daha güçlü ve kuvvetli görüyorum. Çünkü İçişleri Bakanı'nın her gün attığı tweetleri Serap Hanım inceleyin. 25 ile yayılmış din motifli terör örgütü operasyonları yapıyor sizin kolluk güçleriniz. Demek ki bir türlü bu uyuyan hücreleri bitiremediniz. Buluyorsunuz buluyorsunuz bitmiyor. Ve bakın Türkiye'nin sonuççuluğuna, en fazla en vahşi saldırıyı, en kanlı saldırıları yapanlar din motifli terör örgütleri. Yani niye bunlar bir türlü kontrol altına alınamıyor? Niye önleyici istihbarat faaliyetlerinde bu kadar zafiyet var? Efendim birileri şimdi şunu diyebilir. Ya işte 10 tane olayı engelledik, bir tane olayı engelleyemedik, işte bu sonuç oldu. 10 olayı engellediyseniz 11. olayı da engellemekle mükellefsiniz. Yani TUSAŞ gibi savunma sanayinde binlerce insanınızın çalıştığı hassas üretimler yaptığınız noktada bu şekilde keşif çalışması yapıp bu keşif çalışması sonucunda başkentinizde gündüz vakti saat 3.30 sıralarında bu saldırıyı yapıp, tırnak içerisinde söylüyorum, kendileri açısından şu anda başarıya ulaşmış gözüküyor terör örgütü. Hangi terör örgütüyse içeriye girdi. İçeride çatışmalar yapıyor. Sizin personelinizi şehit etti, yaralılarınız var.
Ve diyorsunuz ki 10 taneyi engelledik, bir taneyi kaçırdık. Kaçırmayacaksınız. Kaçırırsanız bedelini bu şekilde ödersiniz. Yani onun için ben aylardır, yıllardır söylüyorum. Güvenlik bürokrasisinde içeride ve dışarıda görev yapan personelde bir zafiyet söz konusu. Bu zafiyetin sonuçları da işte karşımıza içeride asayişe müessir olaylarda çıkıyor, içeride terör saldırılarıyla çıkıyor, dışarıda sınır güvenliğimizde çıkıyor. Açık ve net konuşalım. Yani bunlar açık yüreklilikle artık Türkiye'nin konuşması, konuşturması, bu işin sorumlularının da gelip topluma bilgi vermesi gerekiyor. Yeri geliyorsa siyaset kurumunda hesap vermesi gerekiyor. Yani Türkiye içerideki asayişe müessir olaylardaki sıkıntıları, ekonomideki darboğazı konuşurken bir anda bu olaylarla uyandı. Bakın terörle,
Zaten ülke sınırlarının içindeki güvenlik problemini konuşuyoruz uzun bir süredir. İşte Narin'i konuşuyoruz, Sıla'yı konuşuyoruz.
evet, evet,
Adım başı öldürülen kadınları, kadın cinayetlerini konuşuyoruz.
evet. Sokak hayvanlarının katledilmesini konuşuyoruz.
Adaletin hani onların iktidarın açıklamasıyla algı, cezasızlık algısı ama gerçekte var olan bir cezasızlığı konuşuyoruz biz uzun bir süredir.
Serap Hanım, evet, sizin bu duyarlı yayınlarınızdan dolayı sizi ve Sözcü Televizyonu'nu kutluyorum. Yani sokakta o kadar asayişe müessir bozukluklar var ki ülkeyi 23 yıldır yöneten Adalet ve Kalkınma Partisi her sorun ortaya çıktığında bu sorunla mücadele eden bir görüntü sergiliyor. Sorunun müsebbibi kendileri.
Sayın BÖĞÜRCÜ,
Kendileri.